Herkese merhaba. Bugün kripto dünyasında kapıyı çalan çok büyük bir değişimi konuşacağız. Yeni analizler gösteriyor ki 2026 itibariyle oyunun kuralları tamamen yeniden yazılıyor. Kriptonun yeni sayfasına, yani kurumsal döneme hep birlikte göz atalım.
Hadi hemen konuya girelim. Aklımızdaki o büyük soruyla başlıyoruz. 2026'ya doğru giderken herkes bunu merak ediyor. Kriptonun o inişli çıkışlı, bireysel yatırımcıların bir gecede piyasayı salladığı o vahşi batı günleri acaba gerçekten sona mı eriyor? Bakın, yatırım devi Grayscale'ın son raporunda çok iddialı bir şey söyleniyor. Diyorlar ki artık o bildiğiniz 4 yıllık döngü bitti. Yani halvinglerle başlayıp zirve yapan, sonra çakılan o devir kapandı. Bu, bildiğimiz her şeyi unutup yeni bir döneme baktığımız anlamına geliyor. Peki, madem eski dönem bitti, bu yeni dönem tam olarak neye benziyor? Aslında her şeyin özeti şu. Direksiyona kimin geçtiği değişiyor. Bireysel çılgınlıktan çok daha büyük bir güce, yani kurumsal akışa geçiyoruz. İşte bu karşılaştırma aradaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Eskiden ne vardı? Sosyal medyadaki bir heyecan dalgasıyla, bireysel yatırımcıların yarattığı bir momentumla gelen binde birlik akıl almaz fiyat artışları. Şimdi ise bambaşka bir dünya var. Büyük kurumların istikrarlı sermaye girişleri, daha sakin, daha öngörülebilir ve yapılandırılmış bir büyüme. Yani daha az oynaklık. E tabii bu değişimin fiyatlara yansımaması düşünülemezdi. Rakamlar da bunu doğruluyor. Geçmişte Bitcoin'in binleri aşan o çılgın yükselişlerinin yerini bu yeni dönemde çok daha makul, %240 gibi daha istikrarlı bir zirve alıyor. Spekülatif kovalamacanın yerini artık planlı, kurumsal alımlar alıyor. Güzel, değişim ortada. Ama bu devasa dönüşümü ateşleyen şey ne? Gelin şimdi bu değişimin arkasındaki iki ana motora, iki büyük itici güce bakalım. Aslında ortada mükemmel bir fırtına var diyebiliriz. Bir yanda geleneksel finanstaki risklerden bir kaçış söz konusu. Yatırımcılar oradan uzaklaşmak için bir neden arıyor. Diğer yandaysa kripto tarafında oluşan düzenleyici netlik sayesinde bir çekim gücü oluşuyor. Yani hem iten hem de çeken bir güç var. O itici güç dediğimiz makro talebin kökeninde de işte bu yatıyor. Doların değer kaybı riski. Yani devletlerin artan borçları ve enflasyon yüzünden bildiğimiz, güvendiğimiz para birimlerinin değeri eriyor. Bu da büyük yatırımcıları paralarının değerini koruyacak Bitcoin gibi alternatif limanlar aramaya itiyor. Diğer yandaki çekim gücü, yani düzenleyici netlikse bir gecede olmadı tabii ki. Bu yıllardır adım adım örülen bir süreç. 2023'te Grayscale'ın SEC'e karşı o tarihi davayı kazanmasıyla bir kapı aralandı. Sonra ETF'ler geldi, stablecoin yasaları derken 2026'da beklenen son yasayla birlikte artık büyük para için tamamen güvenli ve net bir otoyol inşa edilmiş olacak.
Peki, tamam, büyük para geliyor da hangi kapıdan giriyor? Bu kurumsal sermaye kripto dünyasına tam olarak nasıl akıyor? İşte ana giriş kapısı, son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz borsa yatırım fonları, yani ETF'ler.
Ve rakamlar, rakamlar gerçekten inanılmaz. Sadece 2024'ün başından bu yana bu düzenlenmiş yatırım ürünleri aracılığıyla piyasaya giren net paradan bahsediyoruz. Tam 87 milyar dolar. Bu, kurumsal ilginin ne kadar gerçek ve ne kadar devasa olduğunun en somut kanıtı.
Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu tek seferlik bir para girişi değil. Grafikte de gördüğünüz gibi bu sürekli ve artan bir sermaye akışı. Yani kurumların ilgisi geçici bir heves değil, kalıcı ve büyüyen bir trend. Ama işin en heyecan verici kısmı ne biliyor musunuz? Tüm bu devasa rakamlara rağmen biz daha yolun çok ama çok başındayız. Şu anda Amerika'da finansal danışmanlar tarafından yönetilen toplam servetin sadece %0,5'i, yani %0,5'i kriptoda. Potansiyeli siz düşünün, büyüme alanı gerçekten muazzam.
Şimdi teoriden biraz pratiğe geçelim. Bu yeni kurumsal dönemin, piyasanın en bilinen oyuncularından biri olan XRP için ne anlama geldiğine gelin daha yakından bakalım. Tam bir bilmeceyle karşı karşıyayız.
XRP'nin hikayesi aslında tüm piyasanın yaşadığı bu geçiş sancısını, bu gerilimi tek başına özetliyor. Bir tarafta parayı akıtan kurumsal boğalar, diğer tarafta grafiklere bakıp düşecek diyen teknik ayılar var. XRP de işte bu ikisinin tam ortasında kalmış durumda.
Tabloya bir bakın. Çelişki ne kadar net, değil mi? Bir yanda Standard Chartered gibi dev bir banka ETF girişlerine bakıp XRP için 8 dolar gibi inanılmaz bir hedef koyuyor. Bu %330'luk bir artış demek. Diğer yanda ise teknik analistler grafiklerde oluşan ve düşüş sinyali olarak kabul edilen ölüm kesişimi formasyonuna işaret edip fiyatın 1.25 dolara kadar inebileceğini söylüyor.
Peki yükselişe inananlar, yani boğalar neye güveniyor? Onların argümanı tamamen bu yeni dönemin gerçeklerine dayanıyor. Piyasaya şimdiden 1.15 milyar dolarlık bir ETF girişi olmuş, 30 gündür aralıksız net para girişi var ve bu alımlar sayesinde borsalardaki satılabilir XRP miktarı %45 azalmış durumda. Üstüne bir de SEC ile anlaşarak yasal belirsizliği ortadan kaldırdılar.
Ama işte işlerin tuhaflaştığı yerde tam burası. Tüm bu ezici kurumsal alımlara, azalan arza rağmen fiyata bakıyoruz, 2025'te gördüğü zirvenin neredeyse %50 altında. Bu da bize yeni kurumsal güçlerle eski piyasa alışkanlıkları arasındaki o büyük bilek güreşinin net bir şekilde gösteriyor. Piyasa hala yönünü bulmaya çalışıyor.
Peki, tüm bunları bir araya getirip tekrar büyük resme baktığımızda 2026 ve sonrası için aklımızda kalması gereken en önemli şey ne? İşte yeni dönemin ana teması bu olacak. Büyük bir ayrışma. Artık piyasa olgunlaşıyor ve bu kurumsal dönem o büyük, düzenlenmiş sermayeye ulaşabilen varlıklarla bu trene binemeyenler arasında çok keskin bir çizgi çekecek. Her proje bu yeni dünyaya adım atamayacak. Bu da demek oluyor ki yatırımcılar için artık kurumsal parayı çekebilir mi sorusu en kritik sorulardan biri haline gelecek. Evet, bu yeni dönem piyasaya bir istikrar getirecek gibi görünüyor. Ama aynı zamanda binlerce dijital varlığın geleceğiyle ilgili de çok kışkırtıcı bir soruyu masaya bırakıyor. Bu büyük ayrışmada kimler oyunun dışında kalacak?